Bugün patpat arkalarında kullanılan Tofaş balataları nasıl takılır, nasıl yapılır görüntüleyeceğiz. İnşallah faydasını görürsünüz. Kampanayı çıkartmadan önce el frenini salıyoruz. Motorun aks bilyada boşluk var. Aks bilyada boşluk oldu, keçe yağı kaçırıyor. Biz aksi söküp keçeleri değiştireceğiz. Ardından da balataları değiştireceğiz. Daha önce müşteriye demiştim balatalar değişecek diye. Diğer taraf çünkü çok fazla aşınmıştı. İşte bu kısım hepten bitmiş. Bu yüzden balatayı değiştireceğiz.
Gördüğünüz gibi aks rulmanı da kırılmış. Aks rulmanı değiştireceğiz. Aks dışarı çıkmasın diye aks yüzüğüne kaynak atılıyor. Eğer kaynak atılmadığı zaman bu yüzük dışarı çıkıyor. Rulman da dışarı çıkınca aks ise tekerlekle beraber dışarı geliyor. Belli süre dışarı çıktıktan sonra aks yamuluyor ve yolda kalıyor. Bu akstaki kaynağı kesip yüzüğü çıkaracağız. Rulmanı takacağız. Rulmanı tekrar aynı yere kaynak yapacağız. Kaynak yapılırken dikkat edilmesi gereken, şurada keçenin yağı tuttuğu yer var. Keçenin sürtündüğü yer. Orayı kesinlikle kaynak yapılmaması gerekiyor. Kaynak yapıldığı bu gibi hataları çok görüyoruz. Ama bu gayet iyi kaynak olmuş.
Balatalarda ekipmanları karıştırmak istemiyorsanız bunu buradan çıkarırken hemen buna takınız. Böylece karıştırmamış olursunuz. Yani nasıl sökersen öyle takacaksın. Bunu kesinlikle unutmamak gerekir.
Bunu da takarken mümkün olduğunca dişin çıkışına yakın olsun dişler birbirine. Ve dişliği açıyoruz. Balataları birbirine bastırıyoruz. 5 numara alyans anahtar kullanıyorum. Ardına elektro çubuğu koymuşlar. Bazıları çubuğu, bazıları sekmen koyabiliyorlar. Kendi parçasını takıldığı zaman boşluk oluşuyor. Bunlar daha güvenilir oluyor. <clears throat> Balatalar sabit kaldı şimdi. Balatalara buradan ayar yapılır. Ayar yapmadan önce el frenini mutlaka salınır. Hatta ayarını da salınır. Eğer bu çekili kaldıysa balataya ayar yapılmaz. El freninin halatı işte bu. El freni saldığı zaman şu parça yerine oturmuş olacak. Oturmadıysa el freni sağlıklı olmaz. Yani ileride fren ısınmalarına, sıkışmalarına sebep olur. Buna dikkat etmek gerekir. Balata ayar yaparken kampanada çok az boşluk olacak. Şu anda çok boşluk var. Balataya şimdi çizgi çiziyoruz. En iyi yeri ayarlamış oluruz böylece. Şimdi bir salıyoruz sıkıştığı için.
En iyi ayar bu oldu. Tofaş balatalarını değiştirdik. Bu süre içinde aks bilyasının da kırılmış olduğunu tespit ettik. Bunlar nasıl yapılır görüntüledik. Bir sonraki videolarımın devamı için desteklerinizi bekliyorum. İyi günler dilerim.